Kur'ân'dan Damlalar, temiz huylu olmak, kötü huylu olmak. Temiz huylu olmanın kaynağı nedir? Kötü huylu ol- haller nereden gelir? Kur'an muhteşem cevap veriyor. Enfal suresi otuz yedinci ayetteki muhteşem hakikat. Enfal suresi otuz yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Li yimizallahul habise minet tayyibi ve yecalel habise ba'dahu ala ba'dın feyerkumehu cemi'an feyyecellehu fi cehennem ulaike humul hasirun. Sadakallahül azim. Meali, temiz huylu olanla kötü huylu olan Allah'ın hakikatlerini anlayıp anlamadığına göre ayırt edilir. Onların bazısı bazısını kötü huylu yapar. Böylece o halde olanlar bir arada bulunur. İşte o kötü şeyler yapanlar yakıp yıkıcı haller içindedirler. İşte hüsrana uğrayanlar onlardır. Ayette bizlere muhteşem bir hakikat sunuluyor. Eğer kişi Allah'ı ve hakikatlerini bilirse, o kişi asla kötü niyetli olamaz. Eğer kişi Allah'ı ve tüm varlıkta onun hakikatlerini bilmezse, o kişide kötü huy halleri açığa çıkabilir. Allah şuuruna ulaşan kişi her an Enfal suresi yirmi dördüncü ayet tezekkürüyle yaşar. Enfal suresi yirmi dört. Ey iman edenler! Siz tüm varlıkta diri olanı anlamak için davet edildiğinizde Allah'a icabet edin ve o Resulü anlayın. Muhakkak ki Allah'ın kişinin tüm vücut varlığında ve tüm varlıkta her an zuhur ettiğini bilin. Kişi bu hakikati anladığında muhakkak ki bütün her şeyi bir arada tutanın O olduğunu bilir. Allah'ı bilen kişi tüm varlıkta diri olanın O olduğunu bilir. Allah'ın kendi vücut varlığında ve tüm varlıkta her an zuhur ettiğini bilir. Bütün kainatı bir arada tutanın Allah olduğunu bilir. Tüm kainattaki kudretin O olduğunu bilir.
Ve bilir ki Allah insana şah damarından yakın olduğu gibi bir taşa da, bir kuşa da, bir çiçeğe de, bir böceğe de aynı derecede yakındır. Ve bilir ki görünen bu alemin görünmeyen ciheti O'dur. Ve her an onu hissederek yaşar. Kendine ve varlığa baktığında onu bilerek, onu görerek yaşar. İşte bu hissediş ve biliş kişiyi sevgi dolu yapar ve sonuçta da temiz huylu yapar. O kişi kimseye kıl kadar zarar veremez. Allah'ın sevgisini içinde hisseden kişi, komşusu aç iken tok yatamaz. Biri acı çekiyorken o eğlenemez. Biri hüzünlü iken o gülemez. Allah'ın bir kuluna kıl kadar zarar veremez. Ve sonuçta o kişi temiz huyludur. Allah'ın kainattaki işleyişini, yani sünnetullah'ı anlayan kişi, Allah'ın her varlıktaki merhametini anlamıştır. Ve bunu anlayan kişinin gönlü hep huzur içindedir ve çevresine de hep huzur verir. İşte o kişi temiz huyludur. Kötü huylu olmak da kişinin kendine arif olmaması ve Allah'ı ve kainattaki onun hakikatlerini anlayamamasından kaynaklanır. Eğer bizler tüm varlığı tutan tek zat olan Allah şuuruna ulaşamazsak, kendimizi varlıktan ayrı tutarız ve bir ego içinde oluruz. İşte bu ego da bizi kibirli, çıkarcı, bencil bir hale sürükler. Bu hallerden de kötü huyluluk çıkar. Kötü huylu olan da çevresine zarar verir. Ve hep zarar vermek, dedikodu yapıp çekiştirmek, gıybet, fitne içinde olmak, kötü düşünmek, yalan söylemek, insanlara kötü mahlas takmak, insanların eksiğini aramak, insanları kendi çıkarı için kullanmak, zem, haset, fesat, gurur, kibir gibi hallerde olmak, insanları inançlarına göre ayırmak, insanların inançlarını küçük görmek, yaratılmış bir varlığı kerih görmek, insanların mallarına, ırzlarına göz dikmek, makam, saltanat peşinde olup birilerinin hakkını yemek, Çalmak, çırpmak, kendine ait olmayanı gasp etmek, birine kendi çıkarı için yaklaşmak, emanete ihanet etmek. Kısacası her türlü zarar içinde olma halleriyle kötü huylu olurlar. Kötü huylu olanlar mutlaka ve mutlaka karşılıklarını bulurlar. Kötü huylu olanlar asla huzurlu olamazlar. Hep panik içinde, stres içindedirler. Yattıklarında yastıklarına huzur içinde başlarını koyamazlar. İşte onlar gerçek huzur üzere değildirler. Panik içinde, stresli, sıkıntılı, mutsuzdurlar. İşte hep bunlar kötü huylu olduklarından dolayı kendilerini cezalandırmalardır. İşte ayette bizlere sunulan muhteşem hakikat. Allah'ı ve kainattaki onun bağını ve hakikatlerini bilemeyen kişi kendini ayrı bir varlık görür ve ben egosuyla yaşar, böyle kişilerde kötü huylar açığa çıkar. Allah'ı bilen kişi ise her an onun sevgisiyle yaşar. İşte bu sevgi o kişinin kötü huylu olmasına izin vermez. Kur'an başından sonuna kadar bizlerin varoluşu ve var edeni anlamamızı öğütler. Çünkü kainatı okuyan kişi kendini ve varlığı sımsıkı tutanı muhakkak ki anlayacaktır. Bunu anlayan kişi de kendini diğer varlıktan asla üstün görmeyecektir ve kibir içine düşmeyecektir ve kötü huylu olmayacaktır. İşte bunun için aileden gelen eğitim çok önemlidir. Ne diyelim? İnşallah kendimizi ve kainatı okumayı başarabiliriz.